Ben de o VPN'den yüklü. Bakın aynısı bakın. Bakın para falan da yok yani. Bakın bağlı. Bağlantıyı kes diyorum. Adam zaten durdurarak yapmış. Bakın. Girilmiyor. Bakın şimdi atacak. Lan. Ya VPN'yi kapatmamışım ya. Sanki kapatmış gibi görünüyor. Bakın. Bağlandım. Tekrar kapatacağım. Ya niye kapanmıyorsun sen ya? Bakın bağlı. Kapatıyorum.
Evet.
Zamanı geçtik ya. Neyse uzun video olsun hadi.
Ne öyle bulaşıkları yıkayacağım şimdi.
Ya ben Roblox'u buraya koymuştum.
Güzel iceberg gelmiş, aldım da. Değil mi? Verdi. İşte iyi onu güzel. Başka
Adımı değiştirdim bu arada. Da bakın şuradan bakabilirsiniz.
Bozuk değilim ben giderim bulaşıkları.
Yani şurada.
Ne yaptın işi dedim. Size var ya. Ben daha yer.
Bakın bugün çılgın asansör oynayacağız. Bayağı bir çılgın. Korkmayın. Ben VPN'yi kapattım. Girebiliyor. Kareye dönüşme. Aha bakın yaptım. Artık kareye dönüşmüyor. Lan dur, bir elimden bir elime geliyor ya. Kaydı. Lan bu ne? El Primo ama. Oğlum Brawl Stars'ta mıyız ya? Ya bu bozuk gibi bir şey ya. Lan kendi kendine tekrar giriyor. Ya salak ya. Ben halledeyim. Telefon kalıyor da. Bak düğmelere iki kere bastım. Bastım.
Ne yapsak ki? Neyse, bu Roblox'a devam. Ama pizzacı oynayak. Bence müdür olabiliriz. Burada var zaten, pizzacıda çalış. Türkiye katılacağız. Bakın bu oyunda çok fazla Türk var. Bak. Bakın pizzacıda. Ya ben VPN'yi bu yüzden kapat. Ben niye VPN'yi kapattım ya? Bazen oyundan atarken sadece öyle yapıyor. Yani bağlantıdan değil. Bakın şimdi. Bu birkaç dakikaya açılır. Şimdi sizi bekletmeyin. Videoya bir başlayamadık ya. Abone olmadığın için başlayamıyoruz işte. Ben abone olunca hızlanıyorum. Şu arkadaşa katılsam daha iyi. O da aynı pizzacı. Bakın böyle yazabilirsiniz. Work, work, pizza, pizza. İngilizce bilmiyorum. Kamera çok mu yakındı? Adam havada gidiyor lan. Adam oturmuş havada gidiyor ya. Exe. Neyse benim karnım acıktı. Şuradan çorbamızı alalım. <laughs> Bakın. Yiyorum. Neyse biz çalışalım. Hı? Lan bıçak nerede? Pizza bıçağı ne diyorsun?
Ve müdür oldum. Uhu. Çorba. Bakın bunu şuradaki kutudan yaptım. Bakın çok nadir bu. Yani bakın şuradaki shop'a basıyorum. Bakın dükkan çıktı. Envanter diyorum. O envanterde çünkü. Bakın videoyu da durdurmuyorum. Bakın bende başka VPN de yok zaten. Bakın sonu bu kadar. Azıcık şöyle bir kas çalıştım. Lan ne zorlanıyorsun karakter. Bakın bir de ben karakterime saç yaptım, nasıl olmuş? Normalde şapkayı çıkarınca kel oluyordu. Lan kedi. Kedilere zam. Kediyi ben asla kovmam ya. Şu tipe bak ya. Tipsiz miyav. Ona basmayın ama. Müdür arttır. Çünkü sizi müdürlükten atıyor. Lan adam yanıyor. Açıl.
Lan sen lan. Adam öldü. Adam kömür oldu. Bakın hiçbir para cezası gelmedi bile. Bunu birine götüreceğiz. Cat. Cat nerede? Video çekiyorum. Evet, bu benim kanalımın linki. Kopyaladım. Kanalımın profilini değiştireceğim. Daha iyi bir tane resim buldum. Lan elime şey aldım, bunu içemiyorum ama. Bakın ekrana basıyorum. Bakın bu tuşla içiliyor. Şu yandaki. Adı Turbo Murat. Aa, çok güzel lan. Çorba.
Of. Lan kamyon geldi, kamyon. Kamyon. Ben bu arada da bu açılmıyor. Ama üzerine basıyorum bakın. Altındaki şeyi kaydırıyorum. İyi de ona da gelmesi lazım. Ya şunun yanında olsa ne güzel iyiydi. Koyamıyorum. Şunun kamyonunu alacağım. Lan ağaç devrildi. Ağaç. Benim bu arada envanterim dolu. Size bir de bir tane bug göstereceğim. Ya bunların önüne oturuyorduk. Oturamıyor. İçinde biri olması gerekiyor herhalde. Yani bakın elimdeki yayla yapılıyor. Bakın bu Robux'suz zaten benim Robux'um yok. Bakın. Gerçek. Gerçek ne? Oğlum ya kimse yok. Lan altı tane içtim. Bu ne lan? Beynim yanıyor. Yere düşerse eğer çok komik olur. <laughs> Yanıyorum. Yanıyorum. Bu ne? Neyse yeter lan yeter, zıplamaya basıyorum durmuyor. Kim lan? Neyse araba. Kayıt dursana. Aha bakın yaptım. Bakın zıplıyorum. Ve bu oluştu. Bakın. İnelim bir. Ama benim ısrarla elimdeki şeyden chat'e de bakın bir şey yazılmıyor. Bunu yazdım. Birazdan yok olacak. Bakın şu tipe bak ya. Dalgalanıyor ya. Lan popom. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Beynim.
Bakın her şeyi sansürlüyor yani. Yuh. Lan buraya nasıl girdin sen? Ne oluyor? Lan önüme kamp ateşi. Neyse.